Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda birlikte öncelikle şuraya bir şey çıkması gerekiyor. Heh, evet. Bonus öğesi teslim edildi diye buradan 5 tane ücretsiz elmasımızı aldık. Bunu Supercell Store'dan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Her ay başında olduğu gibi bu ayın da yine başında bize böyle 5 tane elmas ücretsiz veriyor. Supercell Store üzerinden alışveriş yaptıkça bu artıyor. Orada çiçek kazanıyorsun bonus yolundan ve arttıkça da işte elmas kazanma şeyi artıyor. Sadece 5 tanesini böyle ücretsiz veriyor. Biz de bunu alalım. Bunu videonun öncesinde böyle girişini yaptım ben Supercell üzerinden, oradan aldım. Sizler de bunu unutmadan alın. Bugünkü videomuzda neler yapacağız? Öncelikle bir 96 seviye olalım. Şurada şöyle bir puanımı göstereyim. 96. seviyede bize şu ürünümüz gelecek, balıklı şiş. Bu yani 4 tane ürün gelecek, 10 tane de elmasımız gelecek. Çok fazla bir şeyimiz yokmuş ama olsun. Seviyemiz yükselsin. Bizim hedefimiz 100. 100 olmak bizim için önemli şu an. Bir de şurada bir görev etkinliğimiz var. Yerel panayırımız var, pardon. <laughs> Görev etkinliğinin etkisinden çıkamadım hala. <laughs> Şurada bir yerel panayırımız var. Oo, <laughs> çok iyi. Nasıl bir şey bu ya? Of, çok iyi. Çok iyi. Yani bir şey diyemiyorum. Yani şu mesela 5 tane istiyor ama şeyi güzel. Yani verdiği kurdele sayısı fazla olduğu için bir şey diyemiyorum. <laughs> Söylemedim. <laughs> Bu mesela 5 tane kuşkonmaz çorbası istiyor. Bu 4 tane marmelat istiyor. Biraz fazla istemiş ama olsun. Halledeceğiz. Bakalım verdiği ödüller. Yani biz bunu bir önceki yaptığımızda buradaki ödüllerde yaz çiçekleri vardı. Onlar tamamlanıyordu. Aslında bu ayın yeniden böyle mor mu mavi mi bir çiçek şeyi gelecek yine. Çiçek kazanma durumu. Katalog da gelecek ama daha henüz gelmedi. Aslında ben yerel panayırla birlikte gelecek diye düşünmüştüm ama bu sefer gelmemiş. Bulmaca parçaları koymuşlar. Civciv hediye çeki koymuşlar. Böyle günlük hediyelerimizi sıralamışlar. 900'e ulaştığımızda bulmaca parçası, civciv hediye çeki gibi böyle şeyler vermişler. Benim dikkatimi çeken direkt buradaki bantlar oldu. Şurada 4 tane, burada 2 tane bant var. Canım benim, çok güzel duruyorsunuz. Burada da 2 tane vida var. Umarım bunların hepsini tamamlarız. Gün gün unutmadan yapmamız gerekiyor. Şurada şöyle her gün 500 kurdeleyi tamamladığımızda buralar yeşil tik oluyor. Bunlar yeşil tik olduğunda büyük ödül olarak 5. günde tamamladığımızda büyük ödül olarak bir tane bu, 5 tane genişletme izni, 2 tane de bulmaca parçası veriyor. Benim bir tane hayvanımın bayağı az kaldı tamamlanmasına barınak hayvanlarından. Yani buradakileri aldığımda ve şu son 2 taneyi falan aldığımda sanırım tamamlarım diye düşünüyorum. Öncelikle biz bir şu kamyondaki XP'lerimizi, altınlarımızı toplayalım ve 96. seviyemize bir ulaşalım. Sonrasında oyunumuza devam edelim. Şöyle bismillah diyelim. Ve 96. seviye geldi. Şu mavi ekranın gelmesini bekliyorum şu an.
Dün kamyon teslimatında hediye çekleri bonusu vardı. Ben onu da birazcık fazla gönderdim sanırım. En sonuncusunda da böyle aldım ve tamamladım. Kamyonda bekletmiştim. Evet, artık 96. seviye bir çiftçiyiz. Tebrikler, teşekkürler. Hemen buradan alalım. 10 tane elmasımız oldu. Çok güzel. Şimdi 96, 97'de ne gelecek hemen onu merak ettim. 2 tane tarla geliyor. 3 seviyede bir sanırım. İkişer tane tarla geliyor artık. İlk seviyelerde 2 seviyede bir, 3 tarla, 4 tarla gibi geliyordu. Şu an 3 seviyede bir, 2 tarla geliyor diye biliyorum. <laughs> Ya da 4 seviye mi? Yani tam emin değilim ama neyse, 2 tarlamız sonraki seviyemize gelecekmiş. Mantarlı turta şöyle bir şey. Mango suyu, mango meyvesi, mango ağacı. Bu da nane çayı. Bizim böyle bir çayımız vardı sanki zaten, naneli bir çay. Allah Allah, ben yanlış hatırlamış da olabilirim. Böyle şimdilik 96. seviyemiz hayırlı uğurlu olsun böyle diyelim. Şuradan bir ücretsiz günlük ödülümüz varmış. Dinamit vermiş sağ olsun. Bunlar da yeni gelmişler sanırım. Çünkü yenilikler var burada. Evet. Şundan açalım mı bir tane yükseltme sandığı acaba? Ya ben aslında şu Eylül sürprizini açmak istiyorum ama bu altın anahtar yükselmedi benim bir türlü ya. Şurada beğendiğim, daha önceki videomda da göstermiştim. Böyle beğendiğim birkaç tane odun deposu var. Şu böcek oteli var. Bir de şu var. Ahşap tren. <laughs> Bunları beğendiğim için aslında buna saklıyorum ama bunun da gitmesine bir gün 23 saat kalmış yani aslında. Bu gelmiş. Bu yeni gelmiş. Aa, burada şey var. Aa, bu çok güzel. Sonbahar şezlongu. Bir de şu ördek göleti. Bu çok güzel bir şey. Şuna bayılıyorum ya. Bu çok güzel. Ama işte bunları almak için altın anahtarımız kalmamış. 312 tane altın anahtarımız var. Onun için maalesef şu an bunu alamayacağız. Gitmesine 14 gün var. Belki birikir altın anahtarımız. Yani katalog falan gelirse oradan altın anahtar alıp tamamlarız belki. Yani bilemiyorum ama şu ördek göletine bayılıyorum. Çok güzel duruyor. Şu şeyde çardaklı bir şey var ya, o da çok güzel duruyormuş. Ay şimdi yanlışlıkla dokunup bir şeyler çıkacak diye de korkuyorum. <laughs> Şu sonbahar pikniği. Şu sonbahar çardağı çok güzel duruyor. Güz hasadı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nereye gitti? <laughs> Bir dakika, burada. Tamam. Şu da çok güzel duruyor. Ya benim en beğendiğim bu ama %4,48. Yani normalde yüzdelik ihtimali böyle en düşük olan bu ya. Başka sandıklarda yüzdelik ihtimali en düşük olan gelir sürekli. Burada yüzdelik ihtimali en düşük olanı beğendim ya ben, gelmez. <laughs> Böyle de bir şeydir bu. <laughs> Neyse. Buradan bir gelelim. Görevimiz ne varmış? Buradan bir görev alalım. Ne var? Mısırı yapabiliriz. 61 tane mısır ek diyor. 5 tane çikolata. Görevlerimiz günlük 5 tane görev. Bayağı kolay görevler zaten. Bakalım bundan hazır var mı? Seviye atlama teklifi, tek seferlik fırsat diyor. 60 bin altın, 10 tane elmas, 529 liraya, 530 liraya. Yok, sağ ol. Yani çok da şey değil.
Şu ağaç mesela ne ağacı? <laughs> Neymiş bakalım? Ya ladinmiş. Ladin ağacıymış. Yok bize lazım değil. Almayacağız. <laughs> Şöyle tamamlayabileceğim bir şey var mı diye şöyle bir bakayım dedim de. Bakalım teknemize. Tekneyi tamamlarsak teknemizi yollarız. Aa, şunlarda yardım açmam gerekecek ya. Şu közlenmiş patlıcanı bir türlü elimde <laughs> yeteri kadar çoğaltamıyorum. Bu da benim bir eksiğim. Şunu şöyle yapalım. Bundan da bir tane yardım açabiliriz bence. Limon buluruz. Karpuz suyu aslında üretmiş de olmamız gerekiyor ama üzüm suyu üretmişiz. Hemen üretime karpuz suyu dolduralım. Şöyle karpuzlarımız zaten var fazla fazla. Onları dolduralım. Bu önce ürünlerimizi toplayalım. Yani zaten görevlerde şu an yapabileceğimiz bir şey yok. Görevlerle ilgili bir ürün yokmuş burada. Bunları bir toplayalım. Sonrasında yerel panayırımızı yapalım. Yerel panayır en sevdiğim, en güzel. Çünkü elindeki ürünleri veriyorsun ve şey oluyor. Yani hani kolay bir şekilde tamamlanıyor. Güzel. Bence güzel. Yani elinde bir tane ürün eksik olsun mesela, hemen oradan bir şekilde temin edip yapabiliyorsun. Görev etkinliğindeki gibi makineleri kitlemiyor ya da üretip hemen verebiliyorsun gibi böyle durumları var. Onun için çok kolaylık sağlıyor bence. Çok güzel bir <laughs> etkinlik. Herkesin de sevdiği bir etkinlik diye tahmin ediyorum. Çünkü bayağı seviliyor, bayağı yapılıyor. Genel yorumlara da baktığımda bu şekilde görüyorum. Bunları da alalım. Şurada iki tane de çaydanlığımız varmış. Tamam. Buraya ben iki... Ha, bunları size göstermedim. Ben 3 tane yavru tavşan aldım. Aslında şöyle <laughs> iki tane almışım pardon. Bunları alma niyetinde değildim. Bakın şu iki tanesi. Bakayım gelecekler hangisi? Hepsi birden geliyor bunların. Yavru tavşan değilmiş bu arada. Bakayım. Hepsi birden oraya gidiyor. Neyse bunları yemek yerken anca görebiliriz herhalde. Pofuduk tavşan. Yok bu değil. Bu benimdi zaten. Bunu almışım. Bu vardı. Bu da vardı. Heh, bir de o. Şu giden var ya, etiketi üstünde pofuduk tavşan yazan. İki tane yeni tavşanımız var. Ben bu tavşan evini almış hazır bulunduruyordum. Hediye çeklerim yetersiz olduğu için alamamıştım tavşanları. Şimdi almış oldum. Hatta üçüncüsünü de alabiliriz diye bakayım bir. Alabiliyorsak bakalım üçüncüsü var mı onu da bilmiyorum ama. Şöyle bir bakalım tavşanlarımıza. Bir tane de bundan alabiliyor muyuz? Bakalım. Alabiliyoruz. Hayli hayli alabiliyoruz. Şöyle bir tane de siyah tavşan alalım. Şöyle evine koyalım. Hop. Aldık. Şimdi bana bu tavşanları, 3 tane tavşanımız var. Yeni tavşan. 6 tane tavşanımız oldu toplamda. Bunlara 3 tane tavşan ismi önerirseniz sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Şimdi şunlara da şöyle yine sağlıklı bir şeyler <laughs> verelim kuşlarımıza. Arada bir brokoli falan.
Yavru kedilerimizi besleyelim. Şurada yavru kedi evimiz var. Buraya da yavru kedi almam gerekiyor. Ama yavru kediler biraz fazla istiyor yani şeyi, hediye çeklerini. Onun için kullanmak istemiyorum. Çünkü ağaç <laughs> almam lazım. Şöyle <laughs> yorum yazan arkadaşım, sen kendini biliyorsun. Burada bir tane makine şurada sırayı bozmuş ya. <laughs> Yazmış ki <laughs> bunu nasıl fark etmemiş olabilirsin? Sence fark etmemiş olabilir miyim yani? Gözümün önünde duruyor. Tabii ki fark ettim. Şöyle şu makine 3 sıraya benim buradan bunu alıp buraya koymam demem şu çömlek atölyesini daha çok sırıtıyor. Kötü duruyor. Bunu denedim. Şimdilik buraya koydum. Yeni bir makine 90 kaçta geliyor? Hemen ona da bakacağım tekrar. Yeni bir makine geldiğinde kaçta geliyormuş? 99'da geliyormuş. Aa, birkaç seviye daha var ya. Bayağı varmış. <laughs> Yani tekrar 3 tane makine olduğunda buraya 3 tanesini böyle koyarım diyordum. Bu hayvanların barınağını da şu karşı arsamı da o arada açmış olurum diye umuyordum. Tabii şu an pek ihtimal veremiyorum ama şurayı da şöyle genişlettiğimizde buradaki hayvanları oraya geçirir ya da meyve ağaçlarımızı oraya geçirir. Hayvanları şu ağıl ve ambarı bu tarafa kaydırıp şu evcil hayvanları da bu tarafa doğru yanlamasına değil bu tarafa doğru böyle ağıl ve ambarın olduğu tarafa doğru çevirerek yapmayı düşünüyorum. Buraya tekrar bir düzenleme yapılacak yani burayı fark etmedim değil. Bu çömlek atölyesi burada tabii ki sırayı bozan bir şey, kelimenin akışını bozan cümle gibi duruyor. <laughs> Neyse, böyle şimdilik. Şimdilik böyle duracak. Sonrasında burası düzenlenecek tabii ki. Şey yapacağım yani orayı bir daha düzenleme yapmam gerekiyor. Şurada tamamlanabilir siparişlerimiz varmış. Şu çorbadan hiç üretmemişiz ya. Neden üretmedik acaba? Neyse hallederiz. Bu var, bu var, bu var. Tamamlanabilir. Bunları gönderelim bence. Yok, göndermeyelim. Önce bir yerel panayırımıza bakalım. Şimdi şurada 5 tane bundan istiyor. Bu elimizde bayağı var. Sağ olsun. Teşekkür ederiz veren arkadaşa. Bunu tamam gönderelim. Bundan da var. Verebiliriz. Yani bir tane olduğu için veriyorum kremayı. Yoksa asla vermezdim. Bundan yok mesela. Veremiyoruz. Bundan aslında diğer hesabımda var. Bunu alıp mı <laughs> gelsem şimdi? Bilemedim. Şimdi bu vişne reçeli de var ama diğer hesabımda kalmış. Burada değil. Soya sosumuz diğer hesabımızda fazlasıyla var. Onun için buradan verebiliriz. Salsamız elimizde çok yok. Ama bakalım önce bir. Şunu verelim. Kafe latte'yi verelim. Elma istiyor. Bakalım elma ağacımız var mıymış yokmuş. Bir şuradan şöyle bir elma turu yapalım. Elma bulabilirsek. Bir elma bulabilirsek çok güzel olacak. Bulduk sanırım. 5 tane var. Bir 10 tane daha alsak. Bakayım 5 tane bize yetecek mi? Yetmiyor. Bir 3 tane elmaya ihtiyacımız var. Şuradan şöyle bir turlayalım.
Nereden bulabiliriz? Şöyle bir şeker kamışı satanlara bakalım. Bu şeker kamışı satanlar bakın görüyor musunuz? Sadece bir kasasında böyle, bazen bu köşedeki kasasında, bazen sağ köşesindeki kasasında böyle şeyler oluyor. Ağıl, ambar ya da böyle testere, balta gibi böyle malzemeler koyuyorlar. Tom'un hesaplarıymış bunlar da. <laughs> Tom yazıyor çünkü çoğunda. Şey hesaplarmış, bot hesaplarmış bunlar da. Bazıları da böyle oluyor sadece. Şey olmuyor. O yükseltme malzemeleri olmuyor. Bakın burada mesela balta varmış. Erken girenler bunları kapıyor. Ben <clears throat> buradan aldım. Bu mesela normal bir insan. <laughs> Bot hesap değil. Şöyle göstereyim. Neyse tamam. Tamam, buradan çıkalım. Burayla bir işimiz yok bizim. Şuraya gelelim. Bundan çarkıfelek meyvesi biz ekmişizdir buraya. Alalım ama çok fazla istiyor. Ben bunun hepsini verdiğimde buna hepsini de veremiyormuşuz zaten. Bunu çoğaltıp vermemiz gerekiyor. Neyse biz elimizde olanlardan şöyle devam edelim. Bunu tamamlayalım. Şu elimizde fazlasıyla var. Bundan değil. Ya bundan vermek istemiyorum. Salsayı da vermek istemiyorum. Ben ürünlerime kıyamıyorum şu an ya. Şunu <laughs> verelim. Tamam. Balık eti aslında yine diğer hesabımızda var. <laughs> Neyi versek, neyi göndersek? Ya salsayı verelim. Gönderelim. Yani tamam, bugünün 500 pulunu almış olduk. 4 tane çivi kazandık. Yani çivi gerçekten en sonki ihtiyacım ama yine de canı sağ olsun oyun, ne diyelim yani. Bunu silmek zorundayım. Bu çorbayı <clears throat> veremem. Buna da 5 tane çorba veremem. Ama kurdelesi çok yüksek. 3 tane vişne reçeli verebilirim. <clears throat> Nasıl yapsak? <laughs> Ya ben bunu 900'e sonra tamamlayayım bence. Çünkü 500'e tamamladık. Böyle kalsın. 500'e tamamladık kalsın. Ben şu elmayı tamamlarım. Çarkıfelek meyvesini hatta şuraya ekelim. Burayı toplayalım. Ekelim buraya. Şurada nohutlarımız var. Killerimiz var. Şimdi şuraya hemen çarkıfeleğimizi ekelim ve çarkıfeleğimizi çoğaltalım. Çünkü çarkıfelek oraya gidecek bayağı. Şunu elimizde olanın hepsini ekelim. Hop tamam. Zaten 59 dakikada oluyor. Gayet güzel, hızlı oluyor yani. Bir çay veya nane veya karpuz ya da şakayık değil sonuçta. Daha hızlı oluyorlar <laughs> en azından. Mantar da hızlı oluyor bu arada. Şurada bir ya çivi geldi yine ya. Yani çivi görmek gerçekten istemiyorum. Serap abla çok teşekkür ederim. Bakalım limonlarımız olmuş mu? Burada minik limonlarımız olmuşlar. Hemen şöyle alalım. İkişer tane ikişer tane. Umarım yeterler şey için. Teknemiz için.
Şöyle bunları kapatalım. Bir tane karpuz suyuna ihtiyacımız var. Onu da üretime koyduk. 42 dakika sonra bu da tamamlanıyor olacak. Şurada minik zeytinlerimiz olmuş. Bunları da alalım ki aynı boyutta büyüsünler bunlar. Tamam. Aynı aşamadan geçiyor olsunlar. Aynı seviyede ilerlesinler. <laughs> Şöyle tamam, bunları da yaptık. Buradan bunları da alalım. Şimdi yerel panayırımız için bizim 2 tane bonus oynama hakkımız var. Şimdi bonusumuzu oynamamız lazım. <laughs> Ama kendimize güveniyor muyuz? Tabii ki güveniyoruz. Yani şu 5 tane lollipopu alırız biz yani. Bekliyorum. 3 tane dinamiti aldık. Şu 9 tane bu. Tamam, süper. Şimdi bir tane daha seçme hakkımız var. Sol alt veya sol üst demek istiyorum ama ikisinden birinde de bomba var. Yani benim seçtiğimin harici bomba olacak. <laughs> Ya da ben direkt bombayı seçeceğim. Onun için kararsızım şu an. Düşünüyorum. Düşünmek istiyorum birazcık. Üst diyorum. Süper. Çok iyi. Tamam. 5 tane bal var. Bulmaca parçası var. İstakoz kuyruğu var. Hepsini tam göremedim ama TNT varili falan bir şeyler vardı. Şu diyorum. Bulmaca... Ay. <laughs> Bulmaca parçasını ne güzel çıkartmıştık. Bir kere daha oynama hakkımız var. Ördek tüyü var. Süper. <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen bunu açalım. Tamamdır. Çok güzel. Şimdi yine ördek tüyü, bal. Güzel. Çıksak mı? Bir tane daha açalım. Aa! <laughs> Ya! Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey yaptık? Gitti. Neyse. Canımız sağ olsun. <laughs> Daha önümüzde 5 gün var. <laughs> 4 gün var pardon, bir gün gitti. Daha önümüzde 4 gün daha var. Yine böyle yenilir. Yine <laughs> kaybederiz diye düşünüyorum. Umarım bir iki ödül alırız. Yani bir iki tane alalım en azından. Şöyle hediye çarkıfeleğimizi çevirelim. Bakalım buradan ne gelecek. Bakalım bonuslarda yani güzel güzel güçlendirici kartı. Bakalım kaçlık? 4 saatlik %25 kazandırıyormuş. Olsun, idare eder yani, çok kötü değil. Şuradaki ödülleri alalım. Bakalım görevlerimiz neymiş. Bakalım sandıktan kürek çıktı. Bu da güzel. İdare eder. Lokantaya uğrama görevimiz var. 3 sipariş yerine getirmek, herhangi bir türde 5 isteği tamamlama görevimiz varmış. Lokanta şurada, hemen uğrayalım. Ama sütlü çayı satmak istemiyorum. Satmayacağım. Şöyle 5 isteği yerine getirme görevimiz var ya. Bu çayı verelim. Mesela bu çay elimizde çok fazla var. Bunu verebiliriz. Bir tane verelim bunu. Aa, burada az önce bu hayvan yoktu sanki. Var mıydı? Ben mi görmedim?
Bence yoktu. Şu an aklımdan şüphe ettim. Yani bu hayvan burada var mıydı? Ben az önce buradan geçtim. Vardıysa niye almadı? Bence yoktu. O hayvan sonradan aktifleşti. <laughs> Aklımdan şüphe ettim şu an. <laughs> Delirdim mi acaba falan oldum. Ben yanlış mı gördüm? <laughs> Yanlış görmüş olabilirim ya da gözümden kaçmış olabilir. Neyse yani. Olabilir böyle şeyler. Şuradan bakalım, bunu alalım. Bir tane daha çevirelim. 7 yakıt daha aldık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bizim? Lokantaya uğradık. 3 sipariş yerine getirme görevimiz var. Onun için mecbur bir şeyler satmamız gerekiyor bizim. Bir şeyler satabileceğimiz yere gidelim o zaman. Bunu da satmak istemiyorum. Buna gidelim. Hem de orada şey var, zürafa var. Onu alalım. Bak böyle önüne denk geldim mi al işareti çıkıyor ve alıyorsun. Yani aslında az önce buradan geçtim ben şu lokantaya gelebilmek için. Bu burada aktif olsaydı al derdi herhalde yani. O kadar da değil. <laughs> Bilemedim. <laughs> Kafam takıldı oraya. Videoyu durdurup geriye alıp izlemek istiyorum ama neyse, kayıttan sonra bakarım ben. Şu minik hayvanımızı da alalım. Tamam, çok fazla uzaklaşmayalım. Yani buna da mesela bunu satmak istemiyorum ama görev var. Bir tane daha istek tamamlamış olmam gerekiyor benim. Biz şimdi şuraya şunu almaya gelelim. Bunu alalım ve sonra barınağa getirelim. Tamam, en azından 3 tane barınak hayvanı teslim ediyor olacağız. Şurada bir de dükkana bakalım neler açılmış. Burası da tamam, çok güzel. Mahalleden arkadaşımızı gördüm. Buradan bu açılmış. Hemen bunu almak istiyorum. <laughs> Zaten bunu bekliyordum. Bir de burada beklediğim şu tokmak var. Genişletme izni var. Genişletme iznini de alsak mı şimdi ya? Ya en sona da kalabilir. Onun acelesi yok ama şu su yollarını almak istiyordum. Hemen onu almış olduk. Şurada şöyle bir alanım var ya benim bunlar. Şurada bir düzenleme yapmam gerekecek. Şimdi 3 tane daha su yolum oldu. Nasıl ayarlayabiliriz? Ya da diğerini de aldıktan sonra mı tamamlasam? Şimdi bu eksikken ikisi tarafı da eşit gelmeyecek 3 tane olduğu için. 4 tane olsaydı her taraftan eşit birer tane daha eklemiş olurduk. Güzel olurdu. Şimdilik kalsın. Ben onu daha sonra tamamlayayım. Şurada şunun tamamlanmasını istiyorum. Şöyle bir reklam vereceğim buraya. Farm Pass'a bakalım. Farm Pass hedefi tamamlanmış. Burada ödüllerimiz varmış. Alalım bunları da. Şurada bir kamyon tekne teslimat şeyi varmış. Burada bu varmış. Yardım istemede ekstra yardım hakkı. Burada da bu. Tamam. Hedeflerde neler varmış? Yeni sezon hedefleri gelmemiş. Biz tamamlamıştık zaten bunları. Bunun haricinde şunlar var. Bunları açmak gerekiyor. Kişisel trenimize bakalım. Biz bir kasabaya gidelim. Kasaba ziyaretçisine hizmet verme görevimiz varmış bizim zaten. Bunları tamamlayabilmek için bu arada şunu da bakıyorum, kontrol ediyorum bir yandan. Hemen kasabaya bir bakalım.
Şöyle arkadaşlarımız buradan. Niye gitmişsin tamam, niye şey olmuyorsun? Aa, burada bug'a girmiş. He. <laughs> Bir dakika. Ya. <laughs> Şey yazıyormuş. Bir dakika, öncelikle demiryolunun karşısına geçmem gerekiyor. <laughs> Ben de inatla üstüne basıyorum gitsin diye. <laughs> Gitmiyor. Neyse. Şuradan bir tane ödülümüz varmış. Öğretmenimiz ne vermiş? Bu tamam. Yardım eden arkadaşa da teşekkür ederim, Naciye. Burada bu var. Buradan bakalım. Güzel bir ödül verin. Yani şuradan yine Naci yardım etmiş. Teşekkür ederim. Videolarımı izliyorsam buradan da teşekkürler. Şuradan tamam. Burada birine hizmet vermeye başlamamız gerekiyor ama bunların hiçbirisine hizmet vermeyeceğiz. Çünkü bunlar çok fazla ürün istiyorlar bize. Biz ne yaptık? Kişisel trenimizi 10'da 10 maksimum seviyeye ulaştırdık. Şurayı ulaştırdık. Burada da bunu 3,5 saate düşürdük. Bunun için kalıp veren arkadaşların hepsine de çok çok teşekkür ederim. Tekrar yükseltme yapabilmek için 16. şöhret seviyesine ulaşmamız gerekiyor bizim. 16. şöhret seviyemize de çok bir şey kalmamış. Yani yarıya yaklaşmışız. Tamam, biz buradan şimdi şöyle bir Alperen abimize gidelim. Oradan bir alalım. Buradan hizmet verebileceğimiz. Ama hiç kimse şey değil ya. Bu ne salonuydu hatırlamıyorum. Şu oda kahvaltısını alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Tamam, 3 tane buradan almış olduk. Şöyle diğer arkadaşımıza gidelim. Neden hiç bakkal müşterisi yok burada ya? 2 tane alalım. <clears throat> Aa Çağlar, buraları düzenlemişsin. Süper olmuş. Şimdi Serap ablaya gidelim. Bir kişi var. Mecbur diğerlerini almamız gerekecek sanırım. Bakkal müşterisi hiç yok bu arada. Şöyle bu arkadaşımızınkine gidelim. Sinema müşterisi. Yani mecbur Alperen abiye geri dönüp buradan 2 kişi daha alacağım. Ama şöyle bir şey var. Bu dükkan hizmet sınırı 6 kişi. Yani kaç kişi aldığımı hatırlamıyorum. Onun için bir kişi alalım. Son bir Çağlar'dan şu bir kişisi kalmış. Onu da alalım. Bu farklı bir dükkan sonuçta. Tamam. Şurada bir bakalım ödülümüz var mı? Boya kovası geldi. Tamam, bunu da aldık. Şimdi gelelim, hızlıca gelin ne olur. <laughs> Çok yavaş geliyorsunuz. Bu arada biz de hayvanlarımıza bir göz gezdirelim. Bizim yavrucaklar ne yapmışlar? Uyumuşlar. Burada bu yavrum, yavrum öyle uyuma, boynun tutulacak ya.
Şuraya bir bakalım. Evet, bu arkadaşımız bayağı az kaldı. Gri yavru fil. 27'ye ulaşmışız. Burada gri yavru hipopotam var. Buna da yeni başladık. Bu çok olmadı. Şurada sarı yavru zürafa var. Bu çok tatlı. Başkalarında görmüştüm. Gözleri çipil çipil. Bunu istiyorum. <laughs> Bu hayvanı açmak. Bunlar da tamamlananlarımız zaten. Umarım gelmişsinizdir. Heh, tamamdır. Plaj kafeymiş o dediğim dükkan. Hediye dükkanına bunları yerleştirelim. Hediye dükkanına sanırım çok kişi aldım. Umarım 6'dan fazla değildir. Saymadan rastgele aldığım için. Yani yine de değil herhalde. Tamam. Bir tane de sinema. Hadi git bakalım. Ya bakkal binamız boş kaldı ya. Yani biz bakkalda hizmet veren bir çiftliktik. Nasıl böyle oldu? Lokantamızda kimse yok. Spa salonumuzda kimse yok. Şurada lokantada, şeyde, sinemada 2 tane şey içecekmiş. Sıcak çikolata tek başına. İyi. Umarım yanında biri vardır. Şöyle bunlara hizmetleri verelim. Et salatası istemiş. Kürdanlı tost istemiş. Bu da böyle kuşkonmazlı bir şey istemiş. Süper. Hepsine kendi başımıza hizmet verebildik. Hiçbirinden yardım almadık. <laughs> Güzel oldu yani. Elimizde olan ürünlerden istedikleri için böyle verdik hepsini. Tamamladık. Şu tekneyi bir daha kontrol etmek istiyorum. Bir kişi yardım etmiş. Teşekkürler. Yabancı sanırım. Burada videomuzu kapatalım. Gelen ürünlerimizde bizim şu var. Hemen şunu göstermek istiyorum. Bu. Zaten çok bir ürün gelmedi. Balık şiş. Bir tane balık fileto. 3 tane mantar. 2 tane neydi bunun adı ya? Şu. Şu neydi? Bu yeşil. Susamdı sanırım. Sumak diyesim geldi de. Onun için emin olamadım ama susam sanırım bunun adı. Aynen. Susam, bir tane de zencefil istemiş. 25 dakikada üretiliyormuş. Çok hızlı. Güzel. Balık hızlı pişer, ondan olabilir. Burada bir şey var mı? Yok. Bu yeni değil. Buradaki sonra açılacak. Bu da açılmış. Neredeydi? Bir şey daha vardı. Böyle muzlu bir tatlı tarzı bir şey vardı. Burada olamaz. Bu çikolata şeyini yapan şura olabilir mi? Olamaz. Bir tane daha böyle farklı bir ürün vardı. Eminim. <laughs> Açılmıştı. Bakalım burada mı? Bu değil. Bu önceki seviyemizde açılmıştı. Hemen şunu da üretime koyalım. Burada olabilir. Burada da değil. Aa, çok ilginç. Neredeydi ya? Hangisi üretiyordu? Bu değil. Bu hiç değil. <laughs> Bu hiç değil. Ben daha farklı bir şey arıyorum. <laughs> Burada nerede olabilirsin ki? Yani ha, burada olabilir mi? Evet, buradaymış. Muzlu tatlı. Muzu ortadan ikiye bölüp ortasına krem şanti koymuşlar. Krema koymuşlar. Üstüne de vişneyle süslemişler. 3 tane de vişne gidiyormuş böyle. 2 saat 57 dakika, 58 dakika sürüyormuş bu. Yani dünyanın en pratik, en kolay tatlısı aslında şu görüntüye baktığımızda ama böyle bu kadar uzun bir süre vermişler buna. Gereksiz bir uzunluk diyorum ben buna.
Yani bu naneli dondurma mesela yapmak daha meşakkatli bence. 1 saat 54 dakika daha az vermişler onun süresini. Çorbalar mesela bu kadar uzun sürmemeli ya. Yani birazcık gerçeklik payı içermesi <laughs> gerekiyor bence. Gerçekte bu çorbalar hızlı olan bir şey yani. Çorba dediğin kaynar, biter, pişer. Neyse, gerçekçi bakmamak lazım demek ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.